Merhaba sevgili gençler. T N T Kimya YouTube kanalında Erhan Hoca ile birliktesiniz. Bu dersimizde bir önceki dersimizde gördüğümüz polarlık ve apolarlıkla ilgili soruları çözeceğiz. Ardına da arkadaşlar iyonik bağlı bileşiklerin ve kovalent bağlı bileşiklerin isimlendirmelerini yapmış olacağız. Şimdi e, örnek on yedi arkadaşlar, polar ve apolarlık konusunun ardına gelen testlerden bahsedeceğiz ve burası oldukça önemli arkadaşlar. Yani bu sorular bizim için çokça önem arz eden sorular. Peki H iki S ve C H dört moleküllerinin birer taneleri ile ilgili niceliklerden hangileri aynıdır arkadaşlar? Peki H iki S'i aldık, C H dördü aldık arkadaşlar. Toplam değerlik elektron sayısı. Şimdi bunlar arkadaşlar nötr yapılar olduğu için bakın burada da protonları verilmiş. Bir unutmayın ki nötr durumda neydi? Proton elektrona eşitti. O halde bunların arkadaşlar bir protonlarını hesaplayalım. Nötr oldukları için ee, elektronlar da birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki şimdi hidrojenin değerlik elektronu kaç? bir. O halde burada iki hidrojen olduğuna göre bir tane hidrojen bir ise iki tane hidrojen iki gelecektir. Kükürdün değerlik elektron sayısı iki, sekiz, altı dersek arkadaşlar bunun değerlik elektron sayısı altıdır. Bir tane kükürt olduğu için bunun değerlik elektronu da kaç olmuş oldu? altı olmuş oldu. Dolayısıyla buradaki değerlik elektron toplamı ne kadar arkadaşlar? sekiz kadar. Peki buraya gelirsek arkadaşlar hidrojenin zaten bir olduğunu biliyoruz. dört tanesi dört değerlik elektrona sahip olur. Karbona bakarsanız karbon iki, dört dedik. Değerlik elektronu kaç? dört. E dört de karbondan geldiğinde toplam değerlik elektron kaç olmuş oldu? sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Peki o halde toplam değerlik elektron sayısı doğrudur. Molekül polar mıdır arkadaşlar? Şimdi kükürdün elektron açılımı nedir? iki, sekiz, altıdır değil mi? Kükürdün elektron Lewis elektronlarını yazdığınız zaman şöyle bir arkadaşlar bileşiğin Lewis yapısı çıkacaktır. Bakın bunları yazdık. Şimdi kükürt merkez atom, merkez atom üzerinde ortaklanmamış ne vardır? Değerlik elektron çiftleriniz vardır. Bu yazdırdığım dördüncü maddeyle dört tane madde yazdırmıştık. Bu dördüncü maddeyle alakalı bir e, durumda. Dolayısıyla eğer merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti varsa molekül polar, yok ise molekül apolardı. Dolayısıyla H iki S'imiz polar olmuş oldu. C H dörde bakarsak karbon arkadaşlar merkez atom.
altı idi ikiye dört dedik değil mi? bir, iki, üç, dört dedik. Şuraya bir hidrojen, şuraya bir hidrojen, şuraya bir hidrojen ve şuraya da bir hidrojen koyduğumuzda karbon değerli elektronların tamamını ne yapmış oldu? Harcamış oldu. Yani dört elektronu var, dördünü de harcamış olduğu için merkez atom olan karbonda ortaklanmamış değerlik elektron çiftiniz kalmamıştır. Dolayısıyla yok olduğuna göre molekül nedir arkadaşlar? Apolardır. Hocam iyi de bu polar kovalent bağ içermiyor mu? Evet. Mesela karbonla hidrojen arasındaki bağ polar kovalent bağ. Ama ben ne dedim? Molekülün polarlığı apolarlığında bağlarla bizim bir işimiz yok. Dıştan görünümüne bakıyoruz. Dolayısıyla biri polar biri apolar olduğu için ortak değildir arkadaşlar. Merkez atomdaki ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısı. Şimdi merkez atom bunda kükürt olduğu için iki çift değerlik elektronu vardır ama burada ortaklanmamış bir elektron olmadığı için bu da aynı olmayacaktır. Dolayısıyla aynı olan sadece bir vardır. O da Adana şıkkı olur arkadaşlar. Peki diğer sorumuz, temel halde elektron bulunduran katman sayısı iki olan, temel halde elektron bulunan katman sayısı iki olan X ve Y elementler arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısı bu şekildeymiş. Arkadaşlar şimdi bakın, bu Lewis yapısını bir büyütürsek, şimdi katman bulunan sayı iki, yani X ve Y arkadaşlar ikinci katmanı, yani ikinci periyottalar. Peki bakın buraya baktığımızda şu X ve Y'lerdeki bu aradaki yani ortaklanmış elektronlardan biri X'e ait, diğeri de kime ait arkadaşlar? Y'ye ait. Şimdi X'e ait olanları maviyle gösterdik. X'e ait olanlar maviyle gösterildi. Y'ye ait olanları da arkadaşlar kırmızıyla gösterdik. Bakın biri X'e biri Y'ye aitse o halde X'in kaç tane değerlik elektronu varmış? üç tane değerlik elektron varmış. Ve ikinci periyotta olduğuna göre elektron açılımı nedir? ikiye üçtür arkadaşlar. Y'nin Y de ikinci periyotta iki dedik. Şimdi Y'nin değerlik elektronu kırmızılar değil mi arkadaşlar? Sadece kırmızılar onun değerlik elektronları yedi tane. O halde şuraya ne dedik? ikiye yedi dedik. Aslında X hangi element arkadaşlar? Bor elementi. Y'miz de flor elementi. Peki X arkadaşlar üç A grubudur. Değerlik elektron üç olduğuna göre bu doğrudur. Y elementi de yedi A grubu olacaktır. Peki molekül polar kovalent bağ mı içerir? Arkadaşlar bunların ikisi de bu yarı metal, ametal özelliği gösterecek. Yani e, bileşikleri molekül özelliği gösterir. Y'miz de zaten arkadaşlar ametal. Dolayısıyla ametal ametal arasında oluşan bağ kovalent bağdır. Farklı ametaller arasında oluşuyorsa polar kovalent, aynı ametaller arasında oluşuyorsa apolar kovalenttir. Burada da farklı olduğu için bağımız nedir arkadaşlar? Molekül polar kovalent bağ içerir, doğrudur.
Molekülde tüm atomlar oktetini tamamlamış mı? Hayır arkadaşlar. Şimdi X'e baktığınız zaman bakın sevgili gençler, cevabımız da zaten bu olacak. Şimdi oktet demek kaça tamamlamaktır arkadaşlar? sekize tamamlamaktır değil mi? Bakın X'in çevresindeki elektron sayısına bakın. Kaç tane var? iki burada var, iki burada var, iki burada var. altı. Ne dublet var ne oktet var. Değil mi? Hatta bu molekülle ilgili e, Lewis yapılarını yazarken bir önceki derste demiştik ki oktet boşluğu vardır. Yani istisnai bir durumdur arkadaşlar. Ha, X tamamlamamış ama Y'ninkinlere bakarsak arkadaşlar, Y'lerde şöyle mavi kalemle göstereyim. Bakın Y'nin çevresinde kaç elektron var? iki, dört, altı, sekiz tane. Yani Y oktetini tamamlamış, X tamamlamamış. O yüzden de bütün moleküldeki bütün atomlar oktetini tamamlamıştır ifadesi yanlıştır. Molekül apolar mıdır? Doğru. Merkez atoma bakın arkadaşlar. Merkez atomda ortaklanmamış bir elektron çifti görebiliyor musunuz? Hayır. Dolayısıyla molekülünüz apolar olacaktır. Diğer bir şey Y atomunun bağ elektronlarını çekme gücü. Yani Y'nin elektronegatiflik gücü X'ten daha fazla mıdır? Tabii. Çünkü Y yedi A grubu, X üç A grubu. Elektronegatifliği en büyük olan yedi A grubuydu ki burada Y de zaten arkadaşlar iki yedi şeklinde elektron dağılıma sahip olduğu için flordur. En büyük elektronegatifliğe sahip olan da odur arkadaşlar. Peki. Geldik moleküller Lewis yapıları yukarıda gibi olan, yukarıdaki gibi olan X ve X, Y, Z atomlarının oluşturduğu X, Z üç, Z iki, Y, Y iki moleküllerinin polariteleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru? Şimdi polarite arkadaşlar, polarlıktan bahsedeceğiz. Şimdi X'e baktığımızda kaç A grubu kardeşim? beş A grubu. Y'ye baktığımızda altı A grubu. Z'ye baktığımızda da arkadaşlar kaç A grubu? bir A grubu. Şimdi arkadaşlar X, Y, Z atomları bunlar neymiş? X ve Y aynı periyotta. Yani X ve Y aynı periyottaysa arkadaşlar şöyle düşünün. Bakın X beş A'da olacak. Yani şurası X olsun. Şurası Y olsun. Şurası da sekiz A olsun. Mesela soy gazı olsun. Arkadaşlar Z'de bir A olduğuna göre ya e, bir alt periyottaki bir A grubudur ya da bir sonraki gelecek olan bir A grubudur. Ne olduğunu bilmiyoruz. Peki şimdi arkadaşlar bu metal aktif bir metal. Bunlar da ametal. Şimdi polariteyi hesaplayabilmek için, yani hangisine polarite daha fazladır dersek arkadaşlar, elektronegatiflik farkı büyük olması lazım. Şimdi ben bunlara elektronegatifliğine göre sıralarsam en yüksek elektronegatiflik değeri Y'de, çünkü yedi A'ya doğru gidildikçe neydi? Elektronegatiflik değeri artıyordu. En yüksek elektronegatiflik değeri Y'de. Sonra arkadaşlar beş A olan ametal X'te, en sonunda metal olan bir A aktif metal kısmı arkadaşlar. Dolayısıyla X'te olacak. Ee, Z'de pardon neyde olacak? Z'de olacak arkadaşlar. Çünkü Z'miz bir A'ydı. Z'de olacak. Peki buna göre arkadaşlar ne diyor? Ee, polariteler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi? Şimdi X, Z üç, Z iki, Y ve Y iki var. Bir kere Y ikide polarite yok arkadaşlar. Yani sıfır. Çünkü aynı ametal bileşik yapmış. Elektronegatiflik farkı yok arkadaşlar. Dolayısıyla üç en küçük olacaktır. Dolayısıyla şunları aldık gitti. Ee, buraya baktığımızda arkadaşlar farkı büyük olan hangisi? Z ile Y'nin yapması mı? X ile Z'nin yapması mı? Şimdi Z ile Y'ye baktığımızda biri bir A, biri altı A, elektronegatiflik farkı daha büyük olacaktır. O halde en büyük fark burada. Sonra da burada olması lazım. O halde iki büyüktür, bir büyüktür, üç olur arkadaşlar cevabımız. Evet. yirminci soru. Geçtik. X Y üç bileşiği arkadaşlar Lewis yapısı bize ne yapılmış? Verilmiş. Peki baktığımızda şimdi Y elementi bir halojen midir arkadaşlar? Şimdi dikkat edin, ne demiştik? X ve Y arasındaki elektronlardan biri X'e ait, diğeri Y'ye ait. Çünkü ortaklaşa kullanıldı. Peki Y'ye aitse Y'nin kaç tane değerlik elektronu var? Bir tane elektronu var. X'in kaç tane arkadaşlar? İki tane ortaklanmamış var. Bir tane bu Y'den, bir tane bu Y'den, bir tane de bu Y'den gelirse X beş A grubu, Y arkadaşlar yedi A grubu değil. Neden? Çünkü değerlik elektronu bir tane. yedi A olabilmesi için şöyle bir şey olması lazımdı. Değerlik elektronları şöyle, mesela diyelim ki X'de böyle bir şey oluştursaydı, bakın şu burada Y yedi A grubu. Çünkü ortaklanmamış üç tane elektron çifti vardı. Ama böyle olmadığı için Y bir A grubu diyoruz. O yüzden de Y elementi halojen değildir. Bileşikteki kısmi negatif yüklü atom X atom. Bu ne demektir? Elektronları kim daha çok kendi tarafına çekmiş? Nasıl kıyaslıyoruz? Elektronegatiflik farkıyla. Peki elektronegatiflikte olay neydi? Çapla ters orantılıydı. O halde bir A'dan sekiz A'ya doğru gidildikçe elektronegatiflik artar ama sekiz A'da yok. Çünkü sekiz A'dakiler bağ oluşturmuyor. En büyük elektronegatiflik yedi A'dadır. yedi A'da da kimdedir? Flor'dadır. Peki o halde beş, bir A'dan beş A'ya doğru gidildikçe elektronegatiflik artıyorsa elektronları çekme gücü ne yapar? Artar. X daha çok elektronları kendine doğru çeker ve etrafı kısmi eksi yüklerle toplanır arkadaşlar. O yüzden de negatif yüklü olan kısım X'tir, doğrudur. Peki Y dubletini mi tamamlamış? Evet, bak son yörüngesini kaç yapmış? iki yapmış. X de neyi tamamlamış? Oktetini tamamlamış. Bu ifade de doğru olur sevgili gençler. Evet, geçtik. Şimdi arkadaşlar Şu sorulara bakalım. Lewis yapısı yanlış verilmiş. Arkadaşlar direkt oktet veya dublete uyuyor mu uymuyor mu ona bakın genel olarak. Hani bor falan verilirse zaten bor istisnai bir durumdur burada. Oktet kuralına veya dublete uymuyor arkadaşlar genel itibariyle bileşiklerine. Şimdi flor iki, bakın hemen yazalım bunu. Kalemimizi açalım. Evet. Şimdi flor arkadaşlar dokuz, ikiye yedi nereye gitmek ister? iki, yedi. Soygaz. Hangi soygaz? ikiye değil. iki helyum. Ne yapması lazım? Bir elektron alması lazım. Yani kendini oktete tamamlayacak. Bakın hesaplayın bakalım. Her florun çevresinde sekiz elektron var mı oktet için? Bak bunda var. Bunda böyle yapsak bunda da sekiz elektron var. O halde bu yeterli. Uymuş arkadaşlar. Doğrudur. Fosfor on beş. iki, sekiz, beş arkadaşlar. Fosfor ya beş elektron verecek ya üç elektron alacak. beş elektron verirse neon, üç elektron alırsa argon yapısıdır. Dolayısıyla argona geçmeyi tercih edeceği için arkadaşlar bu da neye tamamlayacak? Zaten verse de alsa da mecburen oktete tamamlayacak. Peki bakın bakalım fosfor oktetini yapmış mı arkadaşlar? Yapmış. sekiz tane değil mi? E hidrojenlerde dubletini yapmış mı? Yapmış. Bu da doğrudur. Şimdi hidrojen dubletine geçecek. Flor ise oktetini yapacak. E, hidrojen dubletini yapmış. E, flora baktığımızda florda ne yapmış? Çevresinde sekiz elektron alarak e, oktetini yapmış. Bu da doğru. Azota baktık arkadaşlar N ikiye. Şimdi N iki yedi. iki, iki beş. Şimdi ya beş elektron verip dublet yapacak ya da üç elektron alıp oktet ki oktet yapacaktır. O halde azot okteti tamamlaması lazım. Şimdi bakın azota baktığımız zaman şöyle bir azota alırsam kaç tane elektron var çevresinde? altı elektron. Ha, demek ki bu yazımda ne var? Yanlışlık var. Yanlışlık peki nerede? Azotun arkadaşlar değerlik elektronu beş ya hani. Bakın azot üç tane bağ yapar. Zaten şu iki azot arasındaki altı tane elektron üç çift bağ demektir arkadaşlar. Ama şuraya baktığımız zaman bakın biz neyi unutmuşuz? Yani bu soruda neyi unutmuş? Ortaklanmamış değerlik elektronları unutmuş. Yani şu her iki azotta da arkadaşlar iki tane ortaklanmamış elektron olması gerekiyormuş. O yüzden de D şıkkı burada yanlış olur arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde E'ye de bakın. E'de de hidrojen dubletini yapacak, yapmış. Karbon iki, dört oktetini yapacak. Hocam dört alıp dört verme olayı nasıl olacak? Arkadaşlar aslında karbon altı, ikiye dört. dört tane alabilir de dört tane verebilir de. Ama genelde kararlı bileşiklerinde almayı tercih etmiş. O yüzden bakın ametallerde flor sadece eksi bir yükünü alır ama florun dışındaki ametaller birden fazla yük değer alabilir. Hem artı değer alabilir hem eksi değer. Mesela karbonun yükü nedir dersek dört tane verse E, artı dört yüke, dört tane alsa eksi dört yüke sahip olacağı için eksi dört ile artı dört de dahil olmak üzere bu aradaki tüm yükleri farklı farklı bileşiklerde ne yapabilir? Alabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bakın burada karbon da ne yapmış? Oktetini yine tamamlamış. Azot da oktetini ne yapmış? Tamamlamış arkadaşlar. Evet. Bu sorumuz bu şekilde. Şimdi diğer sorumuz, aşağıdaki moleküllerden hangisi apolar kovalent bağ içeren molek ap, ne demiş? Apolar kovalent bağ içerecek. Arkadaşlar apolar kovalent bağ içerecek bir iki apolar bir molekül olacak. Şimdi bu arkadaşlar apolar bir moleküldür C H dört. Çünkü karbon dört tane bağ yapar. Her defasında bunu söylemeyeyim. Anlayın artık bunu. Karbon dört tane bağ yapar arkadaşlar. dördünde yaptığı için merkez atom üzerinde ortaklanmamış değerlik elektronumuz olmadığı için molekül apolardır. Bak molekülün apolar olduğu doğru ama bağları nedir? Polardır. Polar kovalent bağdır. Çünkü farklı metaller arasında. O yüzden bunu eleyin. C H üç C L'ye geldiğimizde arkadaşlar şöyle düşünün. Biz apolar bir molekül arıyoruz ya. Sadece aynı burada da olurdu bu. Sadece karbon ve hidrojenden meydana gelseydi dün e, bir önceki derste yazdırdığımızın arkadaşlar üçüncü maddesi sadece karbon ve hidrojende e, meydana gelseydi apolardı ama yapıya başka bir element girdiği anda yapı neye döner? Polara döner. O yüzden bu polar bir molekül. Yani benim aradığım değil arkadaşlar. Aynı şekilde buraya baktık. Bu neymiş arkadaşlar? Sadece karbon hidrojen olduğu için bu apolar. Bak bu olabilir cevaplardan biri. Buraya baktık arkadaşlar. Oksijen, bunun şeyini yaparsak apolar mı polar mı? Oksijen sekiz, iki, altı. Oksijenin Lewis yapısı ne arkadaşlar? Şu. Şöyle yaparsak bu iki tane de hidrojen ekleyin. Oldu size Lewis yapısı. Peki merkez atom oksijen üzerinde ortaklanmamış elektron çiftimiz var mı? Var. O halde bu molekül arkadaşlar polardır. Bakın bu da polar olduğu için bunu da gönder. E zaten ikinci madde neydi? H C L, H V, N O, C O gibi iki farklı metalden meydana geliyorsa yapımız neydi arkadaşlar? Polardı. Bakın bunu da eledik. Aslında düşülecek şık A ile C olması lazım ama A'da apolar bir bağ yok arkadaşlar. Hocam C'de var mı? İyi de karbonla hidrojenden meydana gelmiş. Arkadaşlar açacağız. Nasıl? C'leri bir aç. Bak bir karbon kaç bağ yapıyor? dört bağ. Şöyle C'ler arasına hemen bir bağı kondur mutlaka. Sonra altı tane hidrojeni dağıt. Bakın bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya, bir hidrojen buraya, üç. Şimdi ne oldu? Bak karbon dört bağını şu anda yapmış oldu. Yani şunların hepsi bir bağ arkadaşlar. Şuraya bir hidrojen koydunuz. Şuraya bir hidrojen koydunuz. Şuraya bir hidrojen koydunuz. Ve bakın bu da bu karbonda dört bağını yaptı. Şimdi hocam peki Burada apolar bağ var mı? Var. Molekülün zaten kendisi apolar. Karakter olarak. Peki bağları nasıl? Bakın şuradaki bağlar arkadaşlar karbonların hidrojenle yaptığı bağlar polar kovalent bağıdır. Peki apolar nerede? Karbonun karbonla yaptığı, yani aynı elementler arasında meydana gelen bağ ne olacaktır sevgili gençler? Apolar kovalent bağ olacaktır. Evet, cevabımız Ceyhan olur arkadaşlar. Peki üç. Karbon tetraklorür molekülünün arkadaşlar nokta formülünü vermiş. Evet. Peki. Ne diyor? Yargılarından hangileri doğrudur demiş. E pardon, hangisi yanlıştır? Ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısı on ikidir. Arkadaşlar bakın, ortaklanmayan sadece klorların üstünde yok mu? Karbonda var mı öyle bir şey? Yok. Karbondakilerin tümü bağ yapımına ne yapmış? Girmiş arkadaşlar. O halde her karbon, her klorda üç çift elektron olduğuna göre toplamda on iki çift ortaklanmamış değerlik elektron çifti vardır. Değerlik elektron çifti on iki tanedir. Doğrudur. Molekül içindeki bağlar arkadaşlar farklı ametaller arasında oluştuğu için polar kovalent bağdır. Bu da doğrudur. Peki molekül apolar mıdır? Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Merkez atoma bakıyoruz. Merkez atom kim? Karbon. Karbon üzerinde ortaklanmamış, yani boşta kalan bir elektron çifti görebiliyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü karbon tüm elektronlarını dört tane kloru bağlamak için ne yapmış? Kullanmış. Ki neydi? Karbon iki dörttü. Karbonun Lewis yapısı buydu. Bu adam dört tane bağ yapıyordu. dört elektron da bakın klora harcamış zaten. Yani boşta kalan bir elektron olmadığı için eğer merkez atom üzerinde boşta kalan bir elektron varsa polar, yoksa apolar. Bu bir önceki dersin dördüncü maddesiydi. Dolayısıyla arkadaşlar molekülümüz apolardır. Molekülde bağlayıcı elektron sayısı arkadaşlar bağlayıcı bağ yapımına katılan iki tane burada var, iki tane burada var, iki tane burada, iki tane burada olmak üzere toplam sekiz tane dört çift. Yani şuradan doğru olabilmesi için elektron sayısı dört çift deseydi doğru olurdu. O yüzden bu ifade yanlış. Karbon dört A'da, klor da kaç A'da arkadaşlar? yedi A'da olacaktır. Peki geldik arkadaşlar diğer bir sorumuza. Bir molekül ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Merkez atomda bağ oluşumuna katılmayan değerlik elektron çifti. Ha, merkez atomda bağ elektrona katılmayan. Şimdi A alalım elementimiz. Biz A'yı aldık. Şimdi bu merkez atomu olsun. Bağ oluşumuna katılmayan değerlik elektron çifti, yani iki çift arkadaşlar bunun üzerinde elektron varmış. Bağ yapımına katılmıyormuş. Ortaklanmış elektron çifti. Ha, ortaklanmış elektron çifti. Arkadaşlar o halde iki tane ise yani bir çift atıyorum bu olacak. Bir çifte bu olacak. Aynı suyunki gibi değil mi arkadaşlar? Suya çok benzer bir yapı. Peki merkez atom üzerinde arkadaşlar ortaklanmamış elektron çiftinin olması bu molekülün ne yapar? Polar bir molekül yapar. Merkez atomun merkez atomun değerlik elektron sayısı altıdır. Merkez atoma baktığımızda iki, dört, bakın beş, altıdır. Bu da doğrudur. Molekül içi bağlar apolar kovalent bağdır demiş. Hayır arkadaşlar, farklı ametaller arasında olduğu için molekül içi bağlar arkadaşlar polar kovalent bağdır. Bu ifadede yanlış olur. bir ve iki bizim cevabımız. Peki beşinci soru. Yukarıda temel hal katman yukarıda temel hal katman elektron dağılımları verilen X ve Y atomları arasında oluşacak kararlı bileşik ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır arkadaşlar? Peki X'in son katmanında kaç elektron var arkadaşlar? bir elektron var. bir A grubu. Y'nin son katmanında iki, üç, dört, beş ve altı. Y'de altı tane elektron varmış. O halde bağlayıcı elektron şimdi ne diyor? X ve Y atomları arasında oluşacak bileşik. O halde arkadaşlar X'in pardon Y'nin Y altı A grubu bakın bu oktet yapacak. Yani son yörüngesini sekiz yapacak. Bu da dublet yapacak. Peki arkadaşlar Y'nin oktet yapabilmesi için kaç elektrona ihtiyacı var? iki elektrona. X'in kaç elektronu var? bir tane elektronu var değil mi? Aa, o halde Y'nin kaç tane X'e ihtiyacı var? iki tane. O halde bizim formülümüz X iki Y şeklindedir arkadaşlar. iki tane X'e karşılık bir tane Y. Neden? Y'nin iki elektron ihtiyacı var. X'in arkadaş X'te de bir elektron olduğu için o şekilde karşılayacak. Peki bileşik bu Lewis yapısını yazarsam arkadaşlar bakın Y kaç bağ yaptı? iki bağ yaptı değil mi? Y'nin değerlik elektronu kaç? altı. O halde şöyle dört, beş, altı dedik. O halde arkadaşlar X buraya geldi. bir X de buraya geldi. Yani sistemin, molekülün Lewis yapısı bu şekilde olmak zorunda. Neden? altı tane elektronu var. Değerlik elektronu var. iki tane X devreye girecek. iki tane X formülde olacağına göre her bir X'e bir elektron harcamış. Demek ki dört tanesi, dört tane elektron Y'nin üzerinde harcanmadan kalmış. Değil mi?
O halde arkadaşlar bağlayıcı elektron çifti sayısı ikidir, doğrudur. Bakın bunlar. Bağ oluşumuna katılmayan değerdeki elektron sayısı dört tane, yani iki çift eşittir dört tanedir. Bu da doğrudur. Molekül merkez atom üzerinde, yani Y'nin üzerinde ortaklanmamış değerdeki elektron çiftimiz olduğu için molekül polardır arkadaşlar. Molekülün Lewis yapısı X Y değildir. Neden? Çünkü bir Y'ye karşılık iki tane X gerekli. Neden? Çünkü arkadaşlar Y altı A grubudur. altı A'daki bir adam oktet yapacaktır. Yani son yörüngesini sekize tamamlayacaktır. sekize tamamlaması için de iki elektrona ihtiyacı var. E, X'te bir elektron olduğuna göre demek ki iki tane X olması lazım devrede arkadaşlar. O yüzden de bu ifade nedir? Yanlış olacaktır sevgili gençler. Evet, polarlık ve apolarlıkla ilgili son sorumuza geçiyoruz şimdi. Sevgili gençler, yukarıda Lewis yapısı formülü verilen molekül ile ilgili. Şimdi bakın, X'e baktığınızda bir tuhaflık var. Ne? X çevresinde kaç elektron var? altı elektron. Normalde bileşiklerde elementler ne yapıyordu element bileşik yaparken? Oktete tamamlıyordu. Tamamlamış mı? Tamamlamamış. Dublete tamamlamış mı? Hayır, onu da tamamlamamış. O istisnai bir durum. Bor. Değil mi? Bor aslında bu. O halde Y dubletini tamamlamış. Evet, Y ikiye tamamlamış ama X oktetini ne yapmamış? Tamamlamamış. O yüzden bu yanlış. Bir molekülü üç tane polar kovalent. Çünkü üçü baktığımızda polar kovalent demek, yani aradaki bağlar demektir. E, farklı ametaller olduğu için üç tane polar kovalent bağ vardır. Molekül apolardır. Doğrudur. Çünkü merkez atom olan X'in üzerinde ortaklaşmamış, bağ yapımına katılmayan, boşta kalan bir elektron yok arkadaşlar. O yüzden de molekülünüz ne olacaktır? Apolar olmuş olacaktır arkadaşlar. Cevabımız ne olur? bir, iki, üç olur. Evet sevgili gençler, polarlık ve apolarlıkla ilgili e, sorularımızı çözmüş olduk. Bunları iyice inceleyin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.